18 Haziran'daki İkizler yeni ayını konuşacağız. Klasik hatırlatmaları yapıp hemen videoya geçeceğim. Beni Instagram'dan takip etmek isteyenler için bu Instagram adresim arada çizgi, noktalama, boşluk hiçbir şey olmadan birleşik olarak yazarsanız ismim Fulya, profilde karşınıza çıkacak. Videoları da beğeniyorsanız kanalı takip edip dolunay, yeni ay ve tutulmaları hep öncesinde kanala yüklemeye çalışıyorum mümkün olduğunca. Böylelikle önceden öğrenebilirsiniz ve hazırsak videoya başlıyorum. 18 Haziran saat 07:37'de İkizler Burcu'nun 26. derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Öncelikle haritanızda İkizler Burcu neredeyse orada yenilikler, yeni kararlar meydana gelir demektir. Bilmiyorsanız da sorun değil, zaten burçlar kısmında hepsini anlatacağım. Yeni aylar yeni başlangıçlar demektir. Enerjisi güzeldir. Yeni ay öncesindeki bir hafta ve sonrasındaki bir haftada hayatımızda yeni fikirlerin filizleneceğini anlatıyor. Şimdi hem İkizler'de bir yeni ay hem de yöneticisi Merkür İkizler'de, yani duble ikizler etkisi var. İletişimin inanılmaz hızlanacağı bir süreçten bahsediyorum. Sürekli birileriyle bir plan yaparken, konuşurken bulabiliriz kendimizi. Ama burada dikkat edelim. Acele kararlar yaz sonuna doğru bizleri birazcık böyle sıkıntıya sokabilir. Mantıklı kararlar alsak da yine de böyle paldır küldür bir şeylerin üzerinden lütfen atlamayalım. Özellikle de iletişimde. İletişim ve haberleşmenin zaten çok sıklaşacağını anlatıyor. Hatta iletişim o kadar yoğun ki bu biraz böyle dedikoduya kayabilir. Yalan yanlış haberler, yanlış bilgiler duyabiliriz. Araştıralım. Her duyduğumuza inanmayalım. Özellikle de sosyal medyada ve kendi sosyal medya hesaplarımızda, sosyal çevremizde. İletişimin yanında tabii ki eğitimler, yolculuklar, yakın yerlere seyahatler bu süreçte artacaktır. Çoğumuz böyle yollarda olabiliriz, bir yerlere gidebiliriz. Sadece yakın yerlere değil tabii ki. Bazılarımızın gündeminde uzaklar, yurt dışı seyahatleri de yer alıyor olacak. Ülke haritasına göre de 12. eve yerleşmiş bir yeni ay elbette genel olarak sağlığımıza dikkat çekiyor ama sadece fiziksel değil, ruhsal sağlığımıza da dikkat çeken bir görünümü var. Biraz herkesin bir dinlenmek, şarj olmak isteyeceği bir süreçten bahsedebiliriz. Tabii bu kadar ikizler etkisiyle sanki bir köşeye çekilip herkes bir şeyler böyle anlatıp konuşacak, hani perde arkasında gibi bir görünüm de var aslında. Yani böyle konuşarak dinleneceğiz belki de, anlatarak, içimizi dökerek rahatlamayı da anlatıyor bu süreç. Neptün etkisi karar mekanizmamızı dağıtabilir. Buna dikkat. Yani bir yön belirlerken, bir karar verirken ya biri bizi yanıltabilir ya da bir yönsüzlük, önünü tam görememe durumu da olabilir. Bunu nasıl çalıştırabiliriz daha iyi? Yaratıcılıkla belki sağaltılabilir bu enerji. Yani işimize, sevdiklerimize, sanatımıza, günlük yaşamda yaptığımız herhangi bir şeyde ilham ve yaratım gücümüzü kullanabiliriz, büyüleyebiliriz mesela birilerini. Çünkü yeni ay yöneticisi de Satürn'den sert bir etki alacak. Gerçekten karar verirken bir zorlanma olacaktır. Satürn S yani durağan konumda olacak. Bu da bugünden sonra karmanın aktifleştiğini gösteriyor aslında. Bazı hayal kırıklıkları yaşattıysanız, birinin ahını aldıysanız bunun etkileri olumsuz olarak size geri dönebilir. Yani aslında ne ekersek onu biçiyoruz sözü Satürn'e uygundur. Mart'tan beri zaten biz Satürn balık sürecini yaşıyoruz. Mart ayından beri düz harekette olan Satürn şimdi geri hareketine başlayacak. Bu da bazılarına hak edişleri, bazılarına da yüzleşmeleri getirebilir. Aslında yeni ayda arka planda bir evde bazıları içten içe bu hesaplaşmayı zaten yaşayacaktır. Ya da karşı tarafa içindekileri aslında olan bitenleri, düşüncelerini aktarmak isteyebilir. Bir de bu süreç böyle terapiler almak, inziva veya şifa çalışmaları açısından muhteşem bir yeni ay. Meditasyon, yoga, bilinçaltı çalışmaları eğer yapıyorsanız daha çok faydasını görebileceğiniz bir yeni ay olacaktır. Juno kavuşumlu bir yeni ay olduğu için de yeni iş görüşmeleri, ortaklıklar, ilişkilere, evliliğe işaret ediyor. Bu anlamda güzel etkilere sahip. Venüs de yükselen de yeni ay yöneticisiyle güzel etkide olacak. Yani ilişkiler ve para konularında böyle daha canlı, daha istekli. Mars da Aslan Burcu'nda mücadeleci ve hevesli olacağız. Yeni ayın Sabian sembolüne baktığımda ormandan çıkan genç çingene şehirlere bakıyor olarak çıkıyor. Bu da aslında ilk etapta böyle aklıma tam tersi şehirlerden belki sakin alanlara geçişi temsil eden bir sembol olarak düşündürttü. Bir yandan da çingenenin bilmediği bir alana girişi, bakışı dersek de bilinmeyene farklı bir yere yolculuk yapmayı da anlatabilir. Hem zihinsel hem de fiziksel olarak diyebilirim. Yengeç burcu yükseliyor. Anın haritasında tabii ki ailemiz, sevdiklerimiz, manevi ve duygusal güvenlik alanlarımızı anlatıyor. Bu yeni ay bunları ön plana çıkartıyor. Şans noktası da yükselene oturmuş konumda. Bu da şanslı bir etki verecektir. Yeni hayaller, hayaller için harekete geçmek, bunun için ortağımız, partnerimizle belki iletişime geçmek, arka planda bir de hazırlık yapmak isteyebiliriz. Tabii ki Neptün bir kafa karışıklığı da getirebilir. Bu sebeple dikkat etmek gerekiyor diyorum. En başından beri size böyle çok konuşarak, manipüle etmeye çalışarak ki 7. ev Plüto var. Sizin dikkatinizi dağıtmak isteyen, mantıklı kararlar almanıza mani olan kişiler karşınıza çıkabilir. O sebeple her söylenene inanmamak gerekiyor. Sezgiler gayet güçlü çalışacak zaten. En çok balık, başak, yay ve ikizler burçları etki alıyor. Şimdi zaten yükselenlere göre bu yeni ayı anlatacağım. Yükselen koçlarla başlıyorum. Yükselen koçlar 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 3. evinizde yer alıyor. 3. ev konuları bu 2 hafta boyunca aktif demektir. Sizler bildiğiniz, daha önce gittiğiniz bir yere yolculuk yapabilirsiniz. Kiminiz yazlıklara geçerken, kiminiz şehir içinde yakın yerlere bir yolculuk da yapabilir. Bu dönem zihniniz çok hızlı çalışıyor. Bir yandan yeni projeler, yeni anlaşmalar, yeni görüşmeler yapabilir. Kararlar hızlı verebilirsiniz ama Neptün etkisi var. Orada sizi yanıltan, kandıran durumlar ve kişiler olabilir. Yine de kararları lütfen gözden geçirin bu süreçte. Mesela bir ürün satın alacaksınız. İyice araştırmanız gerekiyor. Hemen böyle reklamlara, satıcının söylediklerine inanıp dalmayın demek istediğim. Bazılarınız bir araç alım satım işlemleriyle de uğraşabilir bu süreçte. En yakın kardeş, kuzen, komşuların hayatından böyle yeni haberler duyabilirsiniz. Bilgi alışverişi yoğun ama ayırt etmeniz lazım. Hangisi gerçek, hangisi yalan diye. Eğer eğitim, kurs vesaire gibi şeylere başlayacaksanız da tam zamanı siz de belki veriyor olabilirsiniz. Bekar olanlar için de yakın çevresinden konuştuğu, yazıştığı biriyle flört ve aşk enerjisi çok yüksek. Umarım çok keyifli bir yeni ay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen boğalar 18 Haziran'daki yeni ay sizin haritanızda ikinci evinizde yer alıyor. İkinci ev konuları bu iki hafta içerisinde çok aktifleşecek demektir. Sizin düşünce süreciniz ben daha nasıl fazla kazanabilirim? Ben işimin yanı sıra ne alıp satabilirim? Belki ya da hangi firmayla bir anlaşma sağlayabilirim? Nereye iş için başvurabilirim? Gibi işlerinizle alakalı, parasal konularla alakalı çok yoğunlaştığınız bir zamana giriyorsunuz. Bazılarınız yeni iş anlaşmaları yapabilir. Hatta Juno etkili bir yeni ay olduğu için de ortaklı işler, girişimler ortaya çıkabilir. Bir de ev için harcamalar yapabilirsiniz. Dekorasyon, tadilat, lüks harcamalar bu süreçte yapılabilir. Yeni para girişleri, yeni adımları gösterse de hızlı hızlı harcamaları da verebilir. Kendi değerinizle alakalı çokça böyle düşünmeyi de verebilir. Ancak sizi yanıltan düşüncelere de dalabilirsiniz. Buraya da lütfen dikkat. Yakın arkadaşlık ve dostluklarınızda para alışverişlerinize de biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım çok keyifli bir yeni ay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen ikizler 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda birinci evinizde yer alıyor. Yükselen evinizin konuları bu iki hafta boyunca çok aktif olacak demektir. Siz bu hafta yaşamınızda yeni bir ortaklığa, yeni bir ilişkiye, yeni bir anlaşmaya varabilirsiniz. Başlayacağınız bir eğitim sizi çok destekleyebilir ancak kariyeriniz bağlantılı konularda patronlarınız, göreviniz, yaptığınız işle alakalı yanıltıcı, sizin önünüzü görmenize engel olan etkiler de mevcut. Mesela bir işe başvurdunuz. Buralarda sizi tam işin aslını görmediğiniz noktalar olabilir. İşle alakalı iyi araştırma yapmanız çok iyi olacaktır. Bu dönem çok fazla iletişimde olabilirsiniz. Özellikle en yakınlarınızla haberleşme trafiğiniz yoğun olacaktır. Laf taşıyan, dedikodu yapan, konuları biraz saptıran, sizin algınızı bozabilecek kişilerden de lütfen bu dönemde uzak durun. Umarım çok keyifli bir yeni ay süreci geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ve yükselen yengeçler 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 12. evinizde yer alıyor. 12. ev konuları bu iki hafta boyunca çok aktif olacak demektir. Arka planda çok işler var gibi görünüyor. 12. ev böyle kapalı bir alandır. Bu dönemde böyle çok fazla şey düşünüp sorgulayabilirsiniz. Ama Neptün etkisi sizin zihninizi bulandırabilir ve gerçeği görmenize bir tık engel olabilir. Zihninizi, bedeninizi şifalandırmak için terapi desteği, meditasyon, yoga, şifa çalışmaları bu süreçte size ilaç gibi gelebilir. Bu dönem belki bunlar için bir yolculuğa da çıkabilirsiniz.
Abartılı bir şekilde harcamalar da yapabilirsiniz bunlarla ilgili. Maddi açıdan biraz fazla açılabilirsiniz. Burası sadece böyle kısa mesafeyi değil, deniz aşırı yerleri de anlattığı için yurt dışına çıkma, yurt dışı bağlantılı kişi ve konularla da ilgilenmeniz gerekebilir. Dolayısıyla belki bir seyahat planı organize etmek de isteyebilirsiniz bu süreçte. Rüyalarınıza çok yoğunlaşabilirsiniz. Size bazı kaygı ve korkularınızı, bilinçaltınızı açığa çıkartabilir. Bunları böyle tespit ederseniz belki yüzleşmek çok iyi gelebilir. Bir de içinizdekileri konuşarak atmak, belki konuşarak şifalanmak da size iyi gelebilir aynı zamanda. Sadece rüya değil tabii, yapacağınız bilinçaltı çalışmaları sayesinde bile bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza lütfen dikkat edin bu 2 hafta. Biraz böyle inziva, biraz dinlenme size çok iyi gelebilir. Umarım keyifli bir yeni ay olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen Aslanlar 18 Haziran'daki İkizler yeni ayı sizin haritanızda 11. evinizde yer alıyor. 11. ev konuları 2 hafta boyunca aktif olacak demektir. Bu yeni ayın en sosyal burcu sizsiniz. Yeni çevreler, yeni arkadaşlıklar, hatta çevreden gelebilecek yeni ortaklıklar ve ilişkileri de doğurabilir. Venüs de yükselen evinizden geçtiği için ve Mars'la da birlikte hareket ettiği için sizin için daha doğrusu böyle hem sosyal aktivitelere, arkadaşlıklara, gidilecek tatillere, organizasyonlara hem de yeni aşklara işaret edebilir. Sadece kariyerden kazançlarınızla alakalı yeni bir görüşme içindeyseniz hani sonradan iyileştiririz ya da kazançlarla alakalı kandırılma, aldanma, yanılsama etkisi var. O sebeple bir şeyleri maddi açıdan netleştirmek sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kalabalık bir eğitim grubuna da dahil olabilirsiniz. Umarım çok keyifli bir yeni ay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen Başaklar 18 Haziran'daki yeni ay haritanızda 10. evinizde yer alıyor. 10. ev konuları 2 hafta boyunca aktif olacak demektir. Sizin için toplum önündeki statünüz, kariyeriniz, yeni projeleriniz, yeni girişim ve kararlarınız daha çok dikkat çekecek. Bu dönem işle alakalı yeni adımlar, yeni kararlar alabilirsiniz. Bazılarınız ortaklı bir işe başlayabilir veya evlilik içinde adım atabilir. Sadece ortaklı bir işe girecekseniz orada Neptün sizi yanıltan, hayal kırıklığına uğratan bir etki verebilir. Elbette yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir görüşme yapabilirsiniz, yeni iş başvuruları da yapabilirsiniz. Bu dönem toplum önünde siz çok konuşulabilir, öne çıkabilirsiniz. Hayat yolundaki hedeflerinizi belirlediğiniz, yeni kararlarınızı uygulamaya başlayacağınız bir zamana aslında geçiş yapıyorsunuz. Umarım çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay gerçekleşir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen teraziler 18 Haziran'daki İkizler yeni ayı sizin haritanızda 9. evinizde yer alıyor. 9. ev konuları bu 2 hafta boyunca çok aktif olacak demektir. Yeni ay size yepyeni bir eğitim, yeni bir bakış açısı, yeni ticari anlaşmalar, sosyal medyadan iş fırsatları, Uzaklardan biriyle ortaklı bir proje veya bekarsanız ilişki de getirebilir. Ancak özellikle iş bağlantılı konulardan yana yanıltıcı, sizin önünüzü görmenize engel olabilecek konular da olabilir. Buna da ayrıca lütfen dikkat ederseniz çok daha sağlıklı adımlar atabilirsiniz. Sosyal çevrenizden de böyle bir kişiyle eğer dediğim gibi bekarsanız bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bu aralar uzak bir yere seyahat, yolculuk planı da yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla böyle sosyalleşmek, enerjik hissetmek size çok iyi gelecektir. Daha keyifli, daha eğlenceli tatiller, organizasyonlar içerisinde yer alabilirsiniz. Sosyal medyada işleriniz varsa da kendinizi burada geliştirebilirsiniz. Umarım çok keyifli bir yeni ay etkisi alırsınız. Görüşmek üzere. Yükselen akrepler 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 8. evinizde yer alıyor. 8. ev konuları bu 2 hafta boyunca çok aktif olacak demektir. Bu dönemde böyle ortaklıktan kazandığınız paralar, ortak paylaşımlı gelirleriniz, banka, sigorta, finansal her türlü konu gündeminizde. Bunlara daha çok kafa yorabilirsiniz bu süreçte. Toplum önünde de daha fazla böyle ön planda olduğunuz, görünür olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Tabii ki borçları yapılandırmak, işte kapatmak, miras, nafaka, vergi işlemlerinizde de dikkatli olmanız gereken, sizi yanıltan etkiler karşınıza çıkabilir. Yatırımlarınıza, borsa, şans oyunları gibi konulara karşı da aynı şekilde temkinli olmanız kayıp yaşamanıza engel olacaktır. Hobilerinize harcamalar yaparken de böyle parasal konularda fazla açılmamaya özen gösterin derim. Bir de bu süreçte böyle psikolojik destek almak, anlatmak size çok iyi gelebilir. Umarım çok keyifli bir yeni ay geçer. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen yaylar 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 7. evinizde yer alıyor. 7. ev konuları bu 2 hafta boyunca çok aktif olacak demektir. Sizin için de böyle belirgin etkileri olan bir yeni ay aslında. Bazılarınızın yeni ortaklık süreçleri başlarken bazılarınız için bu bir ilişki, evlilik konuşmaları olarak da geçebilir. Evliyseniz ilişkiniz içinde yeni kararlar, yeni planlar devreye giriyor. Sadece böyle taşınmak, sadece taşınmak gibi süreçleriniz eğer varsa tuttuğunuz ev ya da gideceğiniz ev, alım satım yaptığınız, kiraladığınız konulara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aile içinde de yalan yanlış haberler, dedikodular sizi çok yanıltabilir. Ancak ikili ilişkilerinizde yenilik, yoğun konuşmaların içerisine de girebilirsiniz. Umarım çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen Oğlaklar 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 6. evinizde yer alıyor. 6. ev konuları bu 2 hafta boyunca çok aktif olacak demektir. İş arayan oğlaklar için güzel bir yeni ay aslında. Bu dönem yeni görüşmeler yapabilirsiniz. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. Mevcut işinizde yeni bir projeye de tabii ki başlayabilirsiniz. Belki böyle maaşla alakalı bir yenilenme de yapılabilir. Bu dönem tabii konuşmalar yanıltıcı olabilir. İletişimde de böyle yanlış anlaşmalar, kirli bilgiler de yayılabilir. İşinizle veya kim hakkında ne duyduysanız iş yerindeki biri de olabilir bu kişi. Gerçeği araştırmanızda fayda var. İşinizde yenilik, günlük rutinlerinizde yenilikler, iş için bir eğitime başlama, beslenme düzeninizde de bir yenilik oluşturabilirsiniz. Umarım çok keyifli bir yeni ay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ve yükselen kovalar 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 5. evinizde yer alıyor. 5. ev konuları bu 2 hafta boyunca çok aktif olacak demektir. Siz de bu yeni ayın en aşık, en ilişkiler açısından şanslı burçlarından bir tanesisiniz. Çünkü sürpriz ilişki teklifleri, evlilik teklifleri gelebilir. Hayattan daha fazla keyif alacağınız yeni tanışmaların, yeni ilişki başlangıçların yaşanabileceği bir süreçten bahsedebiliriz. Eğer çocuğunuz varsa onun hayatında da tabii ki yeni bir sürece, yeniliklere işaret edebilir. Yeni bir hobiye de tabii ki başlayabilirsiniz. Hatta bunun için eğitim de almak isteyebilirsiniz. Tatiller, keyifli aktiviteler, spor vesaire açısından da çok olumlu bir yeni ay. Sadece harcamaları yaparken nereye ne kadar harcadığınızı, yatırım yaptığınızı iyi hesaplayın derim. Çünkü bir para kaybı da yaşanabilir. Umarım çok keyifli bir yeni ay olarak geçer. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ve yükselen balıklar 18 Haziran'daki ikizler yeni ayı sizin haritanızda 4. evinizde yer alıyor. 4. ev konuları bu 2 hafta içerisinde çok aktif olacak demektir. Bu yeni ayda yer değişikliği, ev taşıma, başka bir yere yolculuk, ev içinde de böyle yenilik yapma, ailecek yeni bir karar vermeniz de söz konusu olabilir. Sadece aile içi konuşmalar, belki böyle dedikodular, size gelen haberlerde karşı tarafa sormanız gereken doğru mu değil mi, yalan bilgi mi değil mi diye öğrenmeniz gerekir. Çünkü belki geniş ailede bir haber dönebilir. Bir konuda böyle yanılabilirsiniz, yanlış fikre kapılabilirsiniz. İş konusunda eğer evden çalışıyorsanız şanslı etkiler alabilirsiniz, destekleniyorsunuz. Hatta birlikte çalıştığınız kişilerden yana da bu dönem güzel etkiler var ama 22 Temmuz'a kadar diyeyim, sonra Venüs Retro olacak. Aşağıda onun linkini tekrardan bırakırım. Umarım keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay olur. Başka bir videoda görüşmek üzere.